Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün biraz hem bitki ekip dikip öyle bir şeylere bakacağız. Hem de şu farklı türlerdeki leş kaktüslerinden olsun arkadaşlar. Şu küçük boy olanlardan. Çünkü biliyorsunuz küçük boylara göndermiyorum. Önce büyük boylardan başlıyorum. Bunları kendi saksılarıma ekeceğim. Kendi saksılarımda onlar büyürken diğerlerinin zaten gönderimi yapılacaktır. Şu da çiftliği, onu kendi saksıma ekeyim arkadaşlar. Şimdi şu leş kaktüsü sarı çiçek açan bir tür dedi oradaki hanım. Şu zaten böyle arkadaşlar, böyle geniş ağızlı tombik bir şey. Ondan sonra onlar o şekilde. Şöyle şöyle olanlar var arkadaşlar, bakın ortasından da büyüyor. Gerçi bunları ekmesem bunları bir şekilde gönderirim de. Bunları bir hal yoluna koyacağım. Biraz da diğer saksılarımda birkaç tane böyle ekilmesi gerekenler var, onları ekeceğim. Şunu da arkadaşlar geçen gün bunu aldım. Bakın şuradan yaprağı kopmuş. Bunun farkına varmadım. Bunu ekeceğim. Bunları ekimini yapacağım. Bunlardan var. Bunların bakın şöyle güzelleri var arkadaşlar. Onları da bitki isteyen kişiler olursa onlara göndereceğim. Şöyle. Yani nasıl oluyor biliyor musunuz? İlla ya el değiyor ya koyarken ya alırken böyle kırılmış olanlar olabiliyor. Onları arkadaşlar yani göndermek istemiyorum. Bu sefer görünmüş oluyor. Elimde o anda olmuyor. Bir şeyler bir şeyler. O yüzden bakın şu kubiksler küçük boy diye buralara ekmiştim. Sulayacağız. Rabbim ne nasip ederse o olacak ve büyüyecek. Şöyle afra. Bu afranın verigatası da vardı bende biliyorsunuz. O verigata afradan da çoğaltmak istiyorum. Bundan da çoğaltmak istiyorum. Şu dallarından kesmek istiyorum. Şunlar da bakın kamp ateşiydi. Kampi deniyor. Bir de bir tane arkadaş şey demiş. Fatma Hanım demiş. Bitkilerinizin demiş türlerini falan söylerseniz demiş. Çok seviniriz demiş. Üstten halı silkeliyorlar arkadaşlar. Hangi ara işten geldiğinde halı silkeliyorsun. Neyse ben şunları alayım, diğer balkona geçeyim. Şimdi arkadaşlar orada kaçtık oradan halı silkelenmesinden. Geldik buraya.
Şöyle. Şurada benim leş kaktüslerimin pembe çiçek açanlarından var. Bunları sökeceğim ve bunları başka saksıya dikeceğim. Buradaki arkadaşlar bu kara sevdaları aşağıya indireceğim. Şurada bir tür sukulentim de var. Bunlar burada ne oldular ne öldüler. Bu kara sevdalar biraz kışın yağmur görürse daha iyi olurlar. Biraz önce video çekmeden önce geldim buralara bir baktım. Böyle bir karar aldım. Dedim ki en iyisi dibindeki leş kaktüslerini alayım. Kara sevdaları aşağıya indireyim. Biliyorsunuz bahçemizde bu konuda müsait. Bu arada size şu leş kaktüslerini şuraya koyacağım arkadaşlar. Leş kaktüslerinin hikayesini anlatacağım. Geçen sene ben bir Instagram'da birisinden aldım bu leş kaktüslerini. Daha yok. Ama toprağı da çok güzelmiş. Bunları geçen sene birisinden aldım arkadaşlar. Ve inanır mısınız bir yıldır bence cinsinden bu böyle. Çünkü sera bitkisiydi bana geldiğinde de. Hani öyle şey değildi. Şöyle. Şuraya ekeceğim çünkü çiçekleri çok güzel bir tür. Şöyle ekimi yapayım. Üstte herhalde temizlikçi bayan var. Temizlik yapıyor gibime geldi. Çünkü çekiyor, itiyor. Bu arada o halı silkeledi diye arkadaşlar kızdım mı? Kızmadım. Çünkü bakın. Çünkü insanlar, ben şuna inanıyorum. Eğer insanlar ev almışsa yani bir şekilde evlerini temizlemekte zorunda, yapmakta zorunda. Yani benim sonuçta bir toz havadan uçar geçer gider. Yani öyle şeylere çok takılmam yani. Hani benim balkonumun içine geldi. Tabii ki bilerek kasti olan bir iş değil. Çok takılmam yani öyle şeylere. Bir tane daha vardı ya. Heh, burada.
İnsan arkadaşlar kasti olan şeyler üzer. Kasıtlı yapılmışsa sen hem bunu kasıtlı yapıyorsun hem yani beni salak yerine almış oluyorsun gibi hisseder insan. Ama yani diyorum ya, böyle bir şey benim için çok sorun değil. İnsanlar evlerini alırken milyarlar ödeyip alıyorlar. Bir rahat edecekler, bir rahat temizliğini yapacaklar. Ha, aşağıdan da benim evin içi temizleniyor çünkü. Aşağıdan da benim arkadaşlar balkonum pisleniyorsa bir kova su dökerim, yıkanır, biter, gider. Ben yani o fikirde, o düşüncede olan bir insanım. Şurada bir boşluk oldu, orayı dolduracağım. Bu Letiza. Bu arada bir tane arkadaş demiş ki Fatma Hanım bitkilerin demiş ekerken isimlerini söylerseniz çok sevinirim demiş. Ben genelde herkes biliyor diye o anda konuşuyorum da diye çok bitkilerin isimlerini söylemiyorum ama letizalar arkadaşlar şu anki ekeceğim. Birçok kişi biliyor. Yani benden hatta daha iyi biliyorlar diye iddia edebilirim. Bazen benim yanlışlarımı düzeltiyorlar. Bilmediğim türlere takipçilerim söylediği oluyor. Bilmediğim şeyler konusunda da çok da böyle gocunmam yani. Bilmiyorsam bilmiyordurum. Her şeyi de bilmek zorunda değilim yani. Her şeyi de ben bilmeyeyim. Değil mi? Şu kara sevdayı da aşağıya indireceğim. Bir bakacağım. Aşağıda büyümeye devam etsin. Şunu bir ayırayım dedim ama ayrılacak gibi de değil. Çok bebek. Nereye ekelim onu? Çok da bitkilerin arasına gömülsün istemiyorum. Bu arada şu arkadaşlar bakın. Bangkoklum şu sağlam. Bunu yerine ekiyorum. Fakat şu ölmüş arkadaşlar. Çok güzel fakat ölmüş. Çiçek açmış çünkü.
İnşallah şu iki ayrı köktür dedim ve iki ayrı kök çıktı. Hatta bu üç kök. Ama bir tanesini ayıramayız. Arkadaşlar bazen belki şöyle düşüneceksiniz. Fatma Hanım hiç bıkmıyor musun? Her gün bitki ekmekten, dikmekten. Arkadaşlar şöyle düşünün. Bir tarlanız var, bir bahçeniz var. Oradan çok verimli şeyler alıyorsunuz. Mutlu oluyorsunuz. Toprağa değiyorsunuz. Hayatınızdaki negatiflikler ve yani sağlığınız için böyle ekiyorsunuz, dikiyorsunuz. Bundan mutsuz olur musunuz? Bunu bir daha yapmayayım, yarın yapmayayım der misiniz? Demezsiniz. Çok mutlu olmak gibi bir şey. Yani ben bu bitkilerle uğraştığım zaman o kadar mutluyum ki bunu tarif bile edemem. Bu arada bir sürü yaprak kırıldı. Ekeceğiz. Şu sadece yaprakları şu saksıya koyabilirim. Bu saksıda ve şu saksıda kompost var. Geri kalan hiçbir saksımda kompost denilen o arkadaştan kalmadı maalesef. Ve kompostlar olmayınca bitkiler hızlı asla büyümüyorlar ve büyümezler. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Arkadaşlar şu kubiksi bulduğum için o kadar mutluyum ki. Aslında kompost olan saksıyı eksem çok çok daha iyiydi fakat Kompost olan saksıya ekemedim. Biraz gelişsin. Bana hiç belli olmaz. Ben bir de bakmışsınız sökerim hepsini. Saksıyı bir düzene koyarım. Şurada bir boşluk var. Hele şunun toprağı var ya arkadaşlar, o kadar kötü ki şunun. Şunu bundan sökmemdeki sebep, bakın şurada bir yaprağı kopmuş, formu bozulmuş. Bunu gönderemem diye. Bakın yine koptu. Bir aya kalmaz güzelleşirler inşallah. Şu kısmın canlanmasını bekliyorum. Çünkü Şimdi arkadaşlar şuradan biraz şöyle yapraklarım var. Onları buraya yine biriktireceğim. Yer açılsın. Şu şöyle ölüyor. Artık yani ölene de yapacak bir şey yok. Şunlar aslında kompost arkadaşlar. Yani kurumuş yapraklar, yapacak bir şey yok. Bitki olarak değerlenemediyseler kompost olarak ortalığı değerlendirecekler. Şunu da şöyle koyayım ve arkadaşlar böyle şu kısmı halletmiş oldum. Ay, eğilmekten belim ağrıdı ya. Eğilerek yaptım arkadaşlar. Saksı çok şey değil. Yüksekte değil, alçakta. Bakın şöyle köklenmiş. Onu da şuraya ekivereyim. Bu arada arkadaşlar bir tane büyük bir perle şurada vardı. Bir büyük perle de şunda vardı. Bunları İzmir'e gönderdim. Diğer şeyde vardı, pardon. Camda. Onları İzmir'e gönderdim. Rabbim inşallah güle güle büyümeyi nasip etsin. Bazı kargolarımın videolarını çekemiyorum. Çünkü gece hazırlıyorum, sabahtan gönderiyorum. Benim için parası yatmış veya sözünü verdiğim para çok önemli değil arkadaşlar. Para gelir. Para her zaman gelir. Önemli olan kişilerin gönülleri. Şimdi benim için önemli söz verdiğim, bunu size yollayacağım dediğim kargoyu ben hemen yollayacağım. Böyle canım rahat etmiyor. Öyle bir huyum var. O yüzden onu çekemedim ama çok güzeldi arkadaşlar. Büyümüş, kocaman olmuş. Şöyle bakın, size benim meşhur graptomu göstereyim. Böyle işte büyük, gayet güzel. Bakın graptolara. Böyle gayet güzel büyük bitkilerdi. Şimdi şu kısmı gören arkadaşlar bazıları, ben yani arkadaşlar dediğim, bazı arkadaşlar dediğim, yani belki de bunu İyi niyetle asla beni bilen, bu saksılarımı bilen kişiler söylemezler. Büyük ihtimalle bunu yine böyle çekemeyenin bir tanesi. İşte o saksılar nasıl, öyle saksı mı olur falan diyenler çıkabiliyor. Şimdi şurası büyüdüğü zaman hayran olacağınız bir kalpli Echeveria türlerinden bir tanesi olacak. Şu kısımdakiler arkadaşlar kök mü verecek, çürüyecek mi, ölecek mi? Çünkü çürüyen bir yaprağın, tırtıl yemiş olan bir yapraktan aldım bunları. Bunları buraya koydum, rüzgarlı yere koydum. Çürümesinler diye. Havalı yerde olsun, havasız kalmasınlar, çürümesinler diye. Derdim o yani. Bunlar da burada. Bunlar için hani yorum yazacak olan arkadaş hiç zahmet etme. Sen yazmadan ben söyleyeyim. Bunların çok farkındayım. Ama emin olun şu saksılar dolup taştığı zaman bir de şöyle bir şey var. Şöyle çektiğinizde saksılar hep güneşten o tarafa doğru baktığından bütün güzellikleri o taraftan doğru görüyorsunuz. Halbuki bu tarafa doğru o kadar güzellikleri var ki ben onları böyle alıyorum, bakıyorum falan. Bakın, bakın arkadaşlar. Dışarıdan bakıyorum ben onlara. O kadar şöyle güzellikler ki tahmin bile edemezsiniz. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ben sizi çok çok daha tutmayayım. Çok uzun oldu bu sefer. Tam da sevdiğiniz gibi bir video oldu. Şunları da yarın olmazsa yine birlikte halledelim. Birlikte halledelim. Arkadaşlar görüşürüz inşallah. Kızım da beni izliyorsa eğer, hepinizi de çok çok öptüm. Kızımı da çok çok öptüm. Hoşça kalın. Mutlaka izleyecektir. Hoşça kalın arkadaşlar.